Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir çok seyrek video atıyorum. Bunun için hepinizden özür dilerim. Elimden geldiği kadar sık video çekmeye çalışacağım. Bugün yine kanalımızın en çok izlenen serilerinden olan kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Arzum'un Shaken Take adlı shaker'ını açacağız. Ben buna shaker diyorum. Bilmiyorum bunun başka nasıl bir ismi var ama ben shaker diyorum. Blender'ın yavrusu hatta diyorum bazen. Şu şekilde bir şey açacağım şimdi hepinizle beraber. Bakalım içinden nasıl bir şeyler çıkacak. Bundan önce marka adı vermek istemiyorum. Başka bir markanınkini aldım. Görünüşçe aynı, birebir benziyor ama kalite sıfırdı. Hatta ürün kutudan açtığımda bana kırık geldi ve iade etmek zorunda kaldım. Ama Arzum'unkinden gayet memnun kaldığım için size de önermek istedim. Eşim bana bunu hediye almıştı Sevgililer Günü'nde. Ama çok istediğim bir üründü. Spor yapanlar, diyet yapanlar için bence çok kullanışlı ve gayet gerekli bir ürün. Hepsini teker teker çıkarayım. İçinden iki tane böyle şişe çıkıyor. Kapaklarıyla beraber. İki boyu var. Birisi büyük, birisi küçük. Gramları yazıyor mu üstünden bilmiyorum. 570 gram büyüğü. Küçüğüne de bakıp söyleyeceğim size. Evde, işte, okulda, her yerde yiyeceğinizi, içeceğinizi yanınıza taşıyabileceğiniz kalitede bir şey bunlar. Bu da 400 milimliği küçüğü. Ve bunların en güzel özelliklerinden biri de makinede yıkanabilir olması ki bu benim çok hoşuma gitti. Ve şu şekilde motor kısmı oluyor. Ben pembe tercih ettim çünkü benim mutfağımda çoğu eşyam pembe. Bu kadar. İçinden bunlar çıkıyor. Şöyle kutudan bir daha böyle yakından göstermek istiyorum size. Kutuyu kenara koyayım ve size bilmeyenler için nasıl olduğunu anlatmak istiyorum. Şu şekilde bir kapak var ve bu kapak bu iki bardak mı diyeyim artık, şişe mi diyeyim, bunun ikisine de takılabiliyor. Bunu açıyorsunuz. Bunu delikleri yani bıçakları bardağın içine gelecek şekilde kapatıyorsunuz. Sonra ise şurada diller var. Bakın bu dil buraya oturuyor. Bunu buraya yerleştiriyorsunuz ve tuşa basıyorsunuz. Şimdi takıp göstermek istemiyorum. Buna bastığınızda içeceğinizi burada hazırlıyor. Sonra yeniden açıyorsunuz ve bunu çıkardıktan sonra böyle <laughs> kapağını takıyorsunuz.
Ve istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Ben çok beğendim ve çok memnun kaldım. Gayet kullanışlı. Hızı da çok iyi. Yani istediğim içecekleri çok fazla zaman harcamadan hazırlayabiliyorum. Proteinli gıdalar hazırlayabiliyorum. Veya işte kendi tarifleriniz varsa onları da yapabilirsiniz. Şöyle özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 300 voltaj diye geçiyor. 570 milim ve 400 milim kapasiteli BPA içermeyen tritan karıştırma şişeleri, özel paslanmaz çelik bıçaklar sayesinde buz kırabilme imkanı. Ben buz kırmadım arkadaşlar. Çünkü benim büyük blenderım var. Bunu sadece kendime içecek hazırlamak için kullanıyorum. O yüzden buz kırmadım. Kırar mı bilmiyorum. Denemek de istemedim açıkçası. Çünkü çok narin bir ürün olduğu için çok hor kullanmak istemiyorum. Sadece ihtiyacım olan kadarını. Ve daha havalar soğuk değil. Buz kıracak kadar da soğuk içecek içmek istemiyorum. Ama buz kırar mıyım? Bence kırmam. Size de önermem. Hadi içeceğinizi hazırladıktan sonra içine buz atın, erisin. Yani niye kırmakla uğraşasınız ki? Başka ne şey anlatabilirim size? Renk seçenekleri var. Pembe rengi, kırmızı rengi ve siyah rengi var. Bu şekilde tek tuşla çalışma özelliği var. Katlanabilir taşıma halkası var. Şundan bahsediyor. Şöyle katlanabilir. Damlatmaya gelirseniz şöyle tuttuğumda damlatma yapmadı. Denedim bunu. Ama öyle çantama böyle atıp da götürmedim. Her ihtimal yani kendimi garantiye almak istedim. O şekilde kullanmadım ama çantanızda düz bir şekilde taşırsanız sizin için daha iyi. Bunun dışında anlatabileceğim bir şey yok zaten. Arzum markası şu anda piyasada ikinci en uygun fiyat. Bir tane daha bir marka var. Dediğim gibi kötülemek istemediğim için marka ismi vermek istemiyorum. Bununla arasında 80-90 lira kadar bir fark vardı. O daha uygundu. Ama 80-90 lira için hatta 150 lira bile olsa o markayı almamanızı öneririm. Eğer alacaksanız Arzum'un shake'ını alabilirsiniz. Tefal'in var, başka ürünlerden olan Sinbo'nun vardı vesaire bir sürü vardı ama en uygun fiyatlar içerisinde en kalitelisi ben Arzum'unkini beğendim ve o yüzden size de önermek istedim. Bu videom bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.